Alo, sesim geliyor mu? Alo, sesim geliyor mu? Biz bir ev kiralayacaktık sonra güney tarafında bırakanda Roblox'ta bir ev kiralayacaktık. İlan asmışsınız. Alo, sesim geliyor mu? Alo. Alo, durun bir dakika, ben sizi arayacağım. Ben yukarı kata çıkayım ya. O şimdi ben yukarı kata çıkayım. Orada belki duyarlar, tamam. Alo, sesim geliyor mu? Alo, tekrar mı size? Biz az önce aradığım kişi.
Aslında biz sizi tanımıyoruz. Bir arkadaşımız var. Yani şu an milyonlarca kişi birileriyle konuşuyor. Siz bıraktığınızda başka bir kişi yapıyor ve o arkadaşınız başka bir şeye geliyor. Üzgünüm, kapatmak zorundayım. Ve sizin dediğinizi net duyamıyorum. O yüzden kapatıyorum. Bay bay.
Mim. Ay burada ne ya? Ben şimdi başka birisini. Ehe, ben anladım şimdi. Şimdi ben dışarı çıkayım. Dışarıda olur belki. Dışarıda. Alo, alo, alo. Ha, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim gelemiyor şu an. Dışarıdayız. Sesleri geliyor mu? Cevap verin. Neyse biz bir ev kiraladık. Onu şey yapmak istiyoruz.
Yine misiniz?
Evet ben bu müşteriyim, anlıyor musun? Ben bir müşteriyim. Şu an ben bir müşteri olduğum için görevimi yapmak zorundayım. Siz de bir müşteri değil, siz bir çalışan olarak benim dediğimi yapmak zorundasınız. Artık anahtarı verir misiniz?
Anahtar evin kapısının arkasında. Yani evin kapısının orada taşlar var. Onların ikincisinin altındaki taşa bakarsanız orada anahtarı bulursunuz. İyi günler dilerim. Bu arada parayı kredi kartınızdan yatırdım gizlice. O yüzden hadi bakalım görüşürüz diyorum. Bay bay. <laughs>
Ay neyse. Ay ev satın aldım, o da hala. Aşkım, aşkım ne yapıyorum bak. Bakalım ne yapıyormuş. Aa, bilgisayar çalışmıyor mu? Orada bir yeni bilgisayar var. Ne? Yeni bilgisayar mı? Bu bilgisayar çalışıyor. E niye öyle yapıyorsun? Hadi gel yeni evimize gidiyoruz. Ne? Yeni ev mi? Hem sen daha bilgisayar çalıştırmamışsın. Bak bu şekilde olacak. Bak Windows. Aa. Bak bu şekilde. Ama neyse artık bu evi de kiralığa ve... Aa, biz bu ev kiralıktan aldık. O yüzden kiralık şeyinin olması lazım.
Ama arkadaşlar ya, çok güzel oldu. Of, evet, çok güzel bir ev var. Neyse şu an eşyaları bizim evden almaya gitti biliyor musunuz? Çok güzel ha. Bizim evden aslında eşyalar almaya gitti. Özellikle yani yemekleri almaya gitti. Bizim koltukları almaya gitti. Tedarikçi gönderdi. Onlarla birlikte eşlik edeceğiz çünkü tedarikçiler bizim evi bulmuyor sonuçta. Ama evimiz çok güzel. Hem burada baksanıza, bak burada Sena çok mutlu olacak. Evet, sana daha evi görmedi ve burada iki tane bilgisayar var ya. İki tane bilgisayar ne? İki tane bilgisayar çok ilginç. Ve burada 3, 4. Ay 4 tane bilgisayar ya. Niye yok? 4 tane bilgisayar olması tam senalık biliyor musun? Çok güzel bir ev. Hem senalık ve buraya baksanıza tam benlik. Ay ikimize de hitap ediyor ev biliyor musunuz? Çok güzel, ikimize de hitap edilebilir bir ev. Ve bu arada bir tane daha ev geldi. Yeni bir evimiz geldi. Şimdiden reklam tanıtımı olarak videonun sonunda yapıyorum neden. Neyse şimdi reklam tanıtımı olarak arkadaşlar şu an karşıda olduğunuz ev yeni gelen ev, yani bilmeyenler için çok güzel bir ev arkadaşlar, çok güzel. Şu an baktığınız gibi ve ben de göstereyim, çok güzel bir ev. Herkes artık bundan kullanmaya başladı ama sonra artık gitgide yoğunlaşmaya başlamayacak. Eskiden de bu, yani birkaç hafta önce de bu popülerdeydi ama neyse bu yeni evimizin çok güzel olduğunu söyleyeyim. Çok güzel, bakın ışıklandırmalarımız var. Bakın gördüğünüz üzere ışıklandırmalarımız var. Arkadaşımız pembeye boyamış, masraf etmiş. Neyse şu an gördüğünüz üzere bu şekilde çok güzel, çok tatlı. Her renge hitap edecek bir ev gibi gözüküyor. Neyse şimdilik hoşçakalın derim. Bakın burada ışıklarımız var. Ve gördüğünüz üzere her renge hitap edecek bir ev ve ücretsiz olduğunu söylemem lazım. Evet, hiçbir Robux almayacaksınız. O yüzden neyse kendi seçimimle konuşmak daha iyi olur. O yüzden çok güzel bir ev arkadaşlar. Her rengi boyayabilirsiniz. İçinde ışıklandırmaları da var. Bayağı ağaçları var. Çok soft, yani soft renkleri sevenler için çok ideal bir ev. Ve ücretsiz olması da çok önemli yani. Robux'suzlar için çok güzel bir ev. Yani Robux'lu gibi gözüküyor. Robux'lu gibi gözüküyor. Bilmeyenler için. Aa, bu kız Robux mu der? Evet, ben de dedim yani az önce. Zaten bu çocuk Robux'lu ama olsun. Evet öyle. Neyse arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere bu ev çok soft. Soft şeyleri sevenler için ideal bir ev ve bedava olduğu için herkese reklamla davet ediyorum. Görüşürüz.